Hangisi daha yaramaz? Allah'ım yes Hangisi daha akıllı? Hayır <gülüyor> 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 Anne yapma yapma Hadi. Yapma anne Hangi, Hangisi daha yaramaz? <laughs> hangisi daha uy uykucu? Yapma yapma <laughs> Aa! <gülüyor> anne anne <gülüyor> yapma Herhalde. anne baba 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 İzledi. baba hangisi oruç tutuyor ya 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 baba ya, ya. ya baba gitir. ya ya baba ya ya baba ya hangisi kaçıyor ya <gülüyor> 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 baba yapma Baba, Hangisi dondurma yiyor? Ya. Ya ben de yiyorum. <laughs>